Evet arkadaşlar, bugün de sizlere dilcikli kalem aşısı nasıl olur onu tarif edeceğiz. Biz daha önce hazırlıklarımızı yaptık. Aşılık kalemimizi bulduk. Esas ağacımız da bu. Kalem aşısı buna dilcikli bir şekilde uygulayacağız. Başlıyorum. Evet, şimdi bu kalem aşısı kendi büyüklüğüne uygun bir yeri tespit edip ona göre kesim yapacağım. Bence şuralar uygun. Onun için şuradan kesiyorum. Bunu da şu üst tarafından keseceğim. Şu yerler bizim için uygun. Bunu da şu şekilde kesip, şimdi tabi bu dilcikli kalem aşısında biraz daha meyli iyi olması lazım ki temas eden yeri çok olsun. Şimdi elimizdeki kalemi de buna göre ayarlayacağız. Aynı açı şeklinde olacak. Birbirine teması güzel olsun. Evet. Gördüğünüz gibi şu iki doku birbirine öpüşmesi lazım. Şimdi bunun tam yarısının <coughs> az gerisinden aşağıya doğru kesiyorum. Bu diğer elimdeki kalemin de gene aynı yarısının az arka tarafından aynı şekilde kesiyorum. Ve ikisinin birbirine geçmesi için şu kestiğim yerleri kullanacağım. Gördüğünüz gibi şurası çok önemli. Bunlar ikisi şuradan kaynayacak birbirine. Yani buranın çok iyi öpüşmesi lazım. O da çok güzel oldu. Şu anda hiçbir açıklık yok. Onu da plastik bantımla bağlayıp aşımızı hazır hale getireceğiz. Bu bantların bir özelliği de hem esnemesi hem de ağaca zarar vermemesi. Sıkıştırarak Şu iki ağızların birbirine sağa sola oynatmadan hazır hale getiriyorum. Şuradaki çatlaklar bu bant sayesinde birbirine birleşti. Gördüğünüz gibi. Tekrar üste kadar, yani hava almaması için de biraz üst tarafa kadar bantladım. Tekrar aynı geldiğim yere kadar bu işi devam ettireceğim. Kestim. Bantı da açılmaması için bir tane düğüm atacağız. Olmazsa tekrar bir düğümü atacağız. Ve aşımız hazır hale gelecek. Üstüne de tekrar hava almaması için aşı macunuyla kapatacağız. Çünkü burası çok önemli. Bura hava aldığı müddetçe şuralara kadar bir kuruma olacak. Onun için macunun hava almaması lazım. Aşının yerini de zaten bantla havayı temas kestik ve işimiz bitmiş oldu. Teşekkür ederim.